Mahmut Erol hocamın girdiği Medine ile, yani ona yaptığımız övgüler ile Cemil Bey'in hali hazırdaki Medine ve Mekke üzerine yaptığı tespitler aslında müthiş bir dikotomi, müthiş bir çatışma oluşturdu.
Şu andaki hali ve değil mi hocam, ne güzel anlattı Mahmut hocam öncesini.
Şu anda haliyle anlatılan Medine ile veya bizim idealize ettiğimiz, olması gerektiğini söylediğimiz Medine ile ve Mekke ile şu anki Medine ya da Mekke. Mesele Medine Mekke değil aslında. Yaşadığımız toplumun İslami değerler açısından baktığınız zaman yaşanabilir bir kent, Kur'an'ın tabiriyle beldetün tayyibetün, yani temiz ve temiz ürünlerin, temiz çocukların, temiz havanın, temiz yiyeceklerin, ki bu söylediklerimin tamamının Kur'an'da referansları var.
Hı hı. Evet, bunu biraz anlatabilir miyiz?
Yani ayet-i kerimelerde orada her birinin karşılığı var.
Ayetlerde nasıl geçiyor şehir? Evet. Sizin kitabınızda da hayırlı nesil olarak mesela.
Evet, evet. Zürriyeten tayyibe.
Hı hı.
Tayyibe kelimesi anahtar kelimedir. Şehirlerin temel niteliğini tanımlamak için tayyibe. Zürriyeten tayyibe. Yani hayırlı nesillerin yetiştirilmesine imkanlar hazırlayan bir kent. Eğitim açısından, sağlık açısından vesaire. Mesakine tayyibe. Binaları yıkılmayacak, depreme dayanıklı olacak. Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri mesakine tayyibeten. Başka? Rihun tayyibe, temiz hava. Yani böyle çok havalarda dolaşan efendim burası Medine'dir, burası Mekke'dir, onun içinde işte peygamber kentidir, hadi orayı kutsayalım. Hayır efendim, hiç öyle bir derdimiz yok. Norveç benim için Allah'ın övdüğü beldetün tayyibetün olabilir. Neden? Çünkü orada çok daha rahat bir yaşam sürebiliyorum, temiz havasını teneffüs ediyorum. Beldetün aminetün Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle, yani güvenli bir kenttir. Çalınmazsınız, çırpılmazsınız. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'deki değerler üzerinden bir kenti tartışalım. Benim felsefem budur. İsmi bana hiçbir şey ifade etmez. Peygamberin içinde bulunmadığı bir Mekke, müşriklerin yönettiği bir Mekke'ydi ve fethe hazır bir Mekke'ydi. Yani fethedilmesi gereken bir Mekke'ydi. Mekke'nin nominal değerini, yani isim hakkı hariç, işte İbrahim orayı yapmıştır, Peygamberimiz orada doğmuştur. Bunun dışında Mekke'nin hiçbir anlamı yoktur. Ne zaman anlamı vardır? Kur'an-ı Kerim'in övdüğü değerlere ev sahipliği yapmaya başladığı anda Mekke mukaddestir. Çünkü değerler mukaddestir. O mukaddes değerlere, yani bir insanın sağlıklı yaşam sürmesi, çoluk çocuğunu sağlıklı, emniyetli bir şekilde yetiştirebilmesi, şeceretun tayyibe, yani organik gıdalar, Kur'an-ı Kerim'in ayeti, şeceretun tayyibe, organik gıdalar, yani GDO'suz ürünler yeme <laughs> imkanı bulduğunuz şehir Kur'an-ı Kerim'in övdüğü şehirdir. Onun için burada ben ayakları yere basan bir teoloji yapmak istiyorum.
Biz hakiki cehennemdeyiz şu anda hocam.
Evet. <laughs> Yani
Korkmayalım hiç gideceğiz diye. Biz İstanbul'da bu hakiki bütün bu tayyibeler olmadığına göre yani...
sizi rahatlatmak isterdim Cemil Bey. Demek isterdim ki gel, yo, İstanbul öyle değil.
Heyhat, rahatlatamayacağız.
Ama şöyle bir şey var. Maalesef büyük oranda böyle yaşadığımız kentler. Şimdi beldetün aminetün diyor, güvenli kent. Şimdi güvende miyiz değil miyiz? Yani bu soruyu soralım, cevabını vermeyelim. Bunun cevabını izleyenler biliyorlar. Ne kadar güvendeyiz?
Temiz miyiz?
Temiz hava diyor, çok açık. Rihun tayyibe. Temiz havayı ne kadar alıyoruz kışın biz kentlerimizde? Ankara'da yaşıyorum ben, İstanbul'da yaşıyorsunuz siz. Ya bu çok ayakları yere basan bir teoloji. Yani peygamberlerin filozoflardan farkını böyle koyarlar. Filozoflar Descartes gibi düşünüyorum, o halde varım. Peygamber eğiliyorum, yapıyorum, o halde varımdır. Yani bir eylem vardır ortada, bir eylem vardır. Ve buradaki ayakları yere basan bir teolojiden bahsettiğimizde Kur'an-ı Kerim teker teker adımları koyuyor. Bu niteliklere sahip kent yaşanmaya değer bir kenttir. Peki bunun tersi, aksi nedir? Onun adı da var Kur'an-ı Kerim'de. Beldetün meyyitetün. Ölü kent, ölü şehir.
Ölü şehir.